Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu bir yayında, bir televizyon yayınında Erdoğan'a çok ağır suçlamalarda bulundu. Şimdi Erdoğan'la Erbakan'ın birbirini zaten sevmediğini, Erdoğan'la Erbakan arasında bir, yani Necmettin Erbakan, Baba Erbakan'dan söz ediyoruz. Bir anlamda bir husumet olduğunu, bir kavga olduğunu biliyoruz. Partilerini kurarken söyledikleri iddialı cümlelerden birisi şuydu: Milli görüş gömleğini çıkardık. Partiyi ele geçirmeye çalıştı, olmayınca çıktı. Kendisi bir parti kurdu, olmayınca milli görüş gömleğini, yani milli görüş düşüncesini, milli görüş mantalitesini çıkarıp atılması gereken bir nesne olarak niteledi. Bu da Erbakan'ı çok kızdırdı. Erdoğan'ın BOP başkanı olmasını çok fazla konuştu. Siyonizmin Türkiye'deki adamı, ajanı diye Erdoğan hakkında çok ağır ithamlarda bulundu. Erdoğan'ın Erbakan'ı cezalandırmak için, ondan hıncını alabilmek için tutuklatmaya kadar meseleyi götürmek istediğine dair işaretler vardı. Hatta kürsüde Erbakan'ı bir anlamda hırsızlıkla da suçluyor.